Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulullah. Esselamu Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu güzel kardeşim. Ramazan ayına girdik. Acizane işlerin koşturmasından dolayı bir türlü şansımız olmadı. Acizane yani fırsatımız olmadı böyle videolara devam edebilmek. Rabbim şimdi nasip etti elhamdülillah. Hemen konuya girmek istiyorum. Bir devlet güzel yönetilmediği müddetçe efendim söyleyeyim, o insanlar, o millet de efendim söyleyeyim sürekli yanlış yolda olmayan bir dakika olacaktır. Mütemadiyen kendi düşünce akışımda bir devlet yönetiminde üç parametrenin olması gerekli olduğunu düşünüyorum. Buna da baş harflerini koyarak AKE diyorum. AKE. Nedir AKE? Bir, devlet yönetiminde en önemli olgu ahlak olmalıdır. Ah olarak. Yani bir milletin ahlakı bozuksa o devlette efendim söyleyeyim, mühendisler olsun, doktor olsun, efendim söyleyeyim yanlış kararlar verecek, insanları yanlış yola itecek ve devletin bozulmasına, sistemin bozulmasına, efendim söyleyeyim, zürriyetin bozulmasına müsebbip olacaklardır. Daha da genişletti bu ahlak. Ne diyor ayet-i kerimede? Ey Muhammed, biz seni güzel ahlak için yarattık. Mütemadiyen ahlak çok önemli bir düstur. İkinci konu kültür. K. Kültür nedir? Eğitim, öğretimdir. İnsanların bilinçlendirmesidir. İnsanların sosyal veya sanatsal veya efendim söyleyeyim, bilimsel olarak yetişmesidir ve üretmesidir. Ülkeyi kalkındırabilecek, teyakkuza geçirebilecek alternatifler, efendim söyleyeyim, sosyal olan her şeyin aktif edilmesi olayıdır bu kültür olayı. Efendim söyleyeyim, E ise efendim söyleyeyim ekonomidir. İnsanların cebi ne para yoksa ne eğitimi düşünür ne efendim söyleyeyim ahlakı düşünür hale gelir. Çünkü insanın cebine doldurmanız lazım. Demirel ne diyordu? Kazan hükümet devirir. Onun gibi. O yüzden insanın da cebine dolduracaksınız ki rahat olsun bu hususiyette maddi rahatlık. O yönden bu olayı şöyle bir kısaca özetlersek maddi ve manevi rahatlık bir milletin efendim söyleyeyim yükselmesine müsebbip olacaktır. Tabi bu da İslam akaidi, İslam ekolüyle yürür. Bütün sistemler denmiştir, bütün izimler bitmiştir. Sadece İslam şeriatı kalmıştır. İnşallah Rabbim de bu dünya savaşından sonra bunu peyderpey dünya şaduman edecektir diye düşünüyorum. Rabbim bizi de bu konuda efendim söyleyeyim bir askeri bir hizmetkar etsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.